Merhaba millet, The Game Monster'dan herkese merhaba. Ben Murat. Bugün yanımda RH yok. Bu bölümde olmayacak. Burak diye bir arkadaşla tanıştım. O da bizim gibi video çekiyor. Ve videoları gayet başarılı. Eğer Burak arkadaşımızı takip etmek istiyorsanız benim sayfamda sağ köşede onun kanalını bulabilirsiniz. Buradan yani takip edebilirsiniz Burak arkadaşımızı da. Bu bölümde ne yapacağız biz? Slime çiftliği yapmasını göstereceğim sizlere. Slime nedir? Bu slime 16. katmandan aşağı bulunan bir yaratıktır ve yani yapışkan pistol yapımında kullanıyoruz bu yaratığı keserek, yani ondan da balçık topu düşüyor tabi. Peki nasıl yapacağız? Öncelikle ben bu siteyi size YouTube sayfasının altın, yani videonun altında da vereceğim. Öncelikle buraya CD'mizi yazıyoruz. Eğer CD yazmadıysak şuradan dosya seç dediğimiz zaman şöyle masa üstüne falan attıysanız oradan seçip şey yapacaksınız ama ben CD'mi biliyorum, The Hut diye. Buraları bir şey yazmayacaksınız. Bu oyuna girdikten sonra yazacaksınız. Buraları şöyle göstereyim ben hemen. Oyuna da gireyim buradan. Bu arada farklı bir texture pack kullanıyorum. Onu da belirteyim. Evet. Öncelikle sabit durduğunuz bölgeden F3'e basarak şurada göründüğü gibi X, Y ve Z koordinatlarını görüyorsunuz. X ne diyor? 92. Şunu X'e 92. Y'ye ne yazıyor? Z'ye ne yazıyoruz pardon. Z'ye 282. 282. Şu distance'ye de ben 50 yazıyorum ama siz 100, 200 yazarsanız siz bilirsiniz yani. Distance ne derseniz şimdi size onu göstereceğim. Search the slimes diyoruz ve arıyor bize. Gördüğünüz gibi iki tane katman gösterdi. X koordinatıyla Z koordinatıyla gösterdi bunları. Peki şimdi ne diyecektim? Ha, distance. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kere 7 49. Bir tane olmadığı için o zaten doğal oluyor. Çünkü şurada falan çıkacak değil herhalde, değil mi? Bu yakınınızdaki karelerden ne kadar uzaklıkta göstereceğini gösteriyor bize. Evet, biz de bu aralıkta gösterdi. 96. Gördüğünüz 96'ya 256, X 96, Z 256. Hemen şuradan ben zaten hazırlamıştım. Bakın X 96, Z 286 mıydı? O aşağı yine dursun. 256, 96'ya 256. Evet.
Bakın gördüğünüz gibi benim slime'lar burada spawn olmuş. Şurası 96. Pardon. İşte bu, bakın burası 96 koordinatı ve şu an kreatif moddayım. Burası da gördüğünüz gibi 128. Ne diyordu burada? 128. Tabi burayı kazmak çok ayrı bir dert. Onu da söyleyeyim ben size. Yani bayağı bir uğraştırıyor. İşte gördüğünüz gibi bu aralıkta kazıyorsunuz ve buralara şu şekilde görüldüğü gibi ışıklandıracaksınız ki başka moblar spawn olmasın. Evet. Slime çiftliği bu şekilde. Size hatta şöyle keserek göstereyim bir de. Bir de keseyim bir tanesini. Game mode'dan. Heh. Bana mı saldırıyorlar arkadan? <laughs> Aynen. Bana saldırıyorlarmış. Ama tabii zarar veremiyorlar. İşte gördüğünüz üzere balçık topları düşüyor. Bu balçıkları da dediğim gibi yapımda kullanacağız. Ne yapımında? Tabii ki de pistol yapımında. Yapışkan pistolü yapmak için kullanıyoruz. En başta da söylediğim gibi. Evet arkadaşlar. Tekrardan belirteyim. Burak arkadaşımın sayfasını benim sayfanın altından hemen sağ köşede görebilirsiniz. Eğer o da güzel işler yapıyor. Onu da izlemek istiyorsanız oradan izleyebilirsiniz diyoruz ve videomuzu burada bitireceğiz. Başka bir şey var mıydı diye düşünüyorum da. Neyse bunları artık kesmeyeyim. Zamandan çalmayalım diye. Bu arada canımı azalttı teki. Game mode. Kusura bakmayın beyler. Seri göstermek için yapıyorum. Evet. Şurada benim vagon falan. Bunlar tamam. Tarlam. Ha, şu orman. Bu ormanı buraya yapmıştım önceki bölümlerde hatırlıyorsanız. Şu ileride bir orman vardı. Şurada tek bir tanesinin gözüküyor. Şurada da var tabi. O ormanın ağaç dallarını tek tek böyle yoldum. <laughs> Getirdim buralara diktim ve eğer ağacınızın hızlı büyümesini istiyorsanız sağına soluna, yani güneş görmeli ağaç. Yani güneş değil de ışık görmeli. Işık görmeli, evet. Işık görmeli ki şey olsun yani, büyüsün. Şimdi mesela bir ağacı şuraya koydunuz. Bir fidanı şöyle göstereyim. Şuraya tam bunun olduğu yere koydunuz ve diğerini de buraya koydunuz. Bakın. Şunun hemen üstünde sağında solunda ağaç var ve güneş görmüyor gördüğünüz üzere. Bakın buradan da şu engeller güneşi görmez. Görmez. Göremediği için bu ağaç büyümez. Siz bunu nasıl büyütebilirsiniz? Şu ağacı oraya koymuştuk. Hemen buraya bir şöyle Bir şey koyup yanına da şeyi koyduğunuz zaman, meşaleyi koyduğunuz zaman orası o ağacınızda büyür. Tabi yakına koyarsanız şu şekilde gözüktüğü gibi büyük devasa ağaçlar oluşturabilirsiniz. Evet, tabi bu ağaç türü farklı bir ağaca giriyor aslında. Bunu başka bir yerden getirmiştim. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve görüşmek üzere.